Devam ediyor. Kutluhan Bilgiç'in düdüğü. Soner topun başında. Soner ceza alanına gönderdi. Bir kafa daha Muslera. İşte Soner'in kullandığı serbest vuruş. Selçuk. Sneijder döndü, vurdu Fatih. Şimdi Podolski. Denayer. Orta şansı gönderdi ceza alanına ve gol! Ters bir kafa vuruşu. Dagdao topu kendi alanına gönderdi. Vuramadı ama arkada Dagdao ters bir kafa vuruşuyla topu kendi filelerine gönderdi. Galatasaray'ın golü farklı açılardan ekranlarınızda. Soner ceza alanına gönderdi. Bir kafa dışarıya.
İlk maçında gol pasını vermişti Muğdat biliyorsun.
Muğdat Çelik Balıkesirspor'da. Sneijder. Olcan'ın pası. Lukas Podolski. Umut Bulut. Umut kaleye baktı. Vurdu, Fatih'ten döndü. İşte burada Umut Bulut. Bilal Sneijder'i buluşturdu topla. Sneijder Umut Bulut'a doğru. Umut Bulut. Umut vurdu dışarıya. İşte burada Sneijder'in pası. Umut Bulut düzeltti. Kaleye vurdu. Top out'a gidiyor. Umut. Wesley Sneijder. Selçuk. Sneijder o kalabalıktan çıktı. Sneijder vurdu Fatih. Gole çok yaklaştı. Yeniden izlediğiniz bu pozisyonda.
Sneijder bu akşam şov yapıyor gerçekten.
Köşe vuruşu kullanacak Galatasaray. Lukas Podolski. Podolski. Şimdi Sneijder. Yasin. Yasin vurdu, dışarıya gitti top. Bu şut ondan geldi. Podolski, Sneijder. Şimdi Yasin. Yasin ceza alanında. Yasin kaleye gönderdi. Direğe çarptı o pozisyonda. Dagdao. İlk yarıyı bitiren düdük geliyor Kutluhan Bilgiç'ten ilk yarı skoru. Galatasaray 1, Akhisar Belediyespor 0. Fanatik. Kutluhan Bilgiç'in düdüğüyle ikinci devre başlıyor. Soner ceza alanına doğru gönderdi. Bir kafa ve gol! Rodallega! Diyor.
Bu golün zaten çalışmasını birinci devre yapmışlardı. Dagloa gol yapamadı. Galatasaray defansının hatası.
Podolski. Podolski sağ tarafa. Umut ceza alanında. Umut Sneijder dışarıya attı. Der. Bu pozisyonda topu dışarıya atıyor.
Yüksekte kalmış top biraz.
Soner köşe vuruşunu kullandı. Bir kafa dışarıya.
İşte bu pozisyonda Rodallega vurdu. Top out'a gidiyor.
Bütün duran toplar Galatasaray kalesi için tehlike.
Rodallega. Tolga. Tolga içeriye gönderdi. Bir kafa dışarıya Rodallega. Rodallega ile işte bir kez daha pozisyon ekranlarınızda. Tolga'nın ortasında kafayı böyle vuruyor Rodallega.
Çok da
Top. Şimdi Muğdat da geliyor. Akhisar Belediyespor, Muğdat ceza alanında. Muğdat vurmakta geç kaldı. Pozisyon devam ediyor. Gol pozisyonu Muslera çıktı.
evet.
Muğdat bir an bekledi. Sonrasında pozisyonu kaybetti.
Biri geliyor mu diye baktı.
Canad'ın Gırbiç'i formasından çekti, avantaja bıraktı. Şimdi Rodallega, Muslera çıktı kalesinden. Rodallega önde geçti. Rodallega ceza alanında. Muslera son anda müdahale. Donk topu kornere atıyor. Rodallega. Gırbiç hareketlendi. Arka balta düştü. Gırbiç ceza alanında. Muslera ile karşı karşıya pasını verdi. Denayer'den döndü top. İşte bu pozisyonda Hakan Balta yerde kaldı. Gırbiç kaleye vurmadı. Pas vermeyi denedi. Selçuk'a. Selçuk'tan Lines'e. Lines orta içeri. Umut vurdu dışarıya. Umut Bulut. İşte bu pozisyonda orta gelmedi. Umut girdi araya. Şimdi Donk. Snyder. Snyder'in pası güzel yere. Yasin. Yasin sıyrıldı rakiplerinden. Yasin gol pozisyonu. Yasin vurdu Fatih. Kartı gören isim oluyor Akhisar Belediyespor'da. Yasin burada gole çok yaklaştı. Umut'un uzağında kalan top ve son düdük geliyor. Galatasaray yarı finalde.